Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Biz gene geldik. Geçen gün geldiğimiz Amazon yerine. Birkaç yer daha dolaşacağız. Ne diyorsun dayı?
Dedi? Selamlar arkadaşlar.
Aha, işte öyle başlıyoruz tabii videoyu. Nasıl başlayacağız? Ne yapıyorsun dayı? Yeni işimiz nasıl?
Şeye geldik. Yeni işe başladık.
Olacak mı?
Neydi bu?
Amazon depoları. <laughs>
Amazon deposundan bugün 13 dolar ama. Pahalı bugün.
Bilmiyoruz. Bakacağız. Birkaç yere daha bakacağız buradan sonra. Burada pek bir şey gözükmüyor.
Bayağı bir arabaları dolduracağız inşallah.
Aynen. Arabaları dolduracağız da. Sen ne yapıyorsun birader? Telefonda mısın? Tamam. Telefondaymış. Ya bize hep dediler içeride kasa kasa ürünler, palet palet ürünler olacak. Bakıyoruz bakıyoruz pek bir şey de yok yani. <laughs> Gene mi yanlış yere geldik acaba biz dayı?
Şunlardan bulsak şunlardan acaba bundan. Takım çantası, bu robottan, bisiklet. Ne hepsi satılacak.
Vallahi hiç tahmin ettiğim gibi değil gene içerisi ama. Bilmiyorum.
Bu şeye gideriz ya. Bu daha büyük yerler var.
Aynen. Bakacağız birkaç yere daha.
Sinan burada içeride pek bir şey görünmüyor.
Aynaya birazcık çarptı, kusura bakma.
Birader yapma gözünü seveyim ya.
İçeride pek fazla bir şey görünmüyor.
Arabanın zaten çarpılmadık yeri kalmadı.
Allah Allah.
Hani içeride dünya kadar malzeme olacaktı?
Kim dedi?
Sen dedin.
Yo.
Palet palet malzemeler geliyor dedin.
Video orada, ben konuşmadım. Siz konuştunuz.
Yo, videoda konuşmadık ki. Özelde konuştuk.
Videoda da konuştuk.
Özelde konuştuk dedim.
Var var, videoda var.
Palet palet malzeme gelecek, yığılacak dedin.
Videoda var. Cuma günü gelin falan filan muhabbeti yapıyor orada.
Dayı yapıyordur o zaman.
O adam söyledi ya bu içeride domates söyledi.
<laughs> Harbiden o dedi. Cuma günü gelin dedi. Yeni yeni ürünler hep var dedi ama pek dışarıdan gördüğüm kadarıyla pek bir şey yok.
Bu açılışı biz yapacağız. Ne varsa biz seçeceğiz içinden, geri kalanı pazarlık ederiz.
Bir de dediler millet sıraya giriyor falan <laughs> filan.
Aynen. <laughs> Sıraya giriyor dediler ama kimse yok şu anda bizden başka.
Böyle söylerse niye böyle yalan çıkıyor ya?
Bilmiyorum birader. Hiçbir şey tutmuyor ya.
Bir de erken geldik sıraya girmeyek diye. Ne sırası var?
<laughs> Sıra yokmuş zaten.
Bizden başka adam yok.
<laughs> Neyse bir bakak içeriye sonra açak. Biz birkaç parça ürün aldık. Gene geldik lastikçiye. Dayı benim bu lastiklerle halim ne olacak ya?
Vallahi hepimizde lastikte sorun var.
Vallahi kaçıncı defa lastik değiştiriyorum saymadım artık.
Ben bir çift aldım 140 dolara.
140 dolar.
Ya.
Sen zengin adamsın ha?
Ama benim aldığım temiz.
Yok bağlama lan.
Daha güne başlamadık. Bir 100 dolarlık oldum sabah sabah ya. Vallahi billahi. Bunun da havasıymış. Bunu da şişirelim de. Ne olacak benim bu halim ya? Sinan Bey, ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Hava çok güzel ya.
Neden sürekli ben lastik değiştirip duruyorum Sinan Bey?
Bak lastiğe bak lastiğe, eyvah eyvah.
O lastik var ya, iyi yaşamışsın ha.
Harbiden. Komple tel, komple tel bir sıra.
Şans.
İki seferdir lastiğini ben patlattım ha. Bak canını ben kurtardım.
Evet, iki seferdir canımı kurtarıyorsun dayı da içten yemiş. İçten nasıl göreyim ben onu arkadaş ya?
Direksiyonu hiç kırıp durmuyor mu?
He?
Direksiyonu biraz daha çevirip biraz daha çevirip durmuyor mu lastiği?
Ne oluyor? Niye öyle bir şey yapayım ben?
Ben her zaman çeviririm, inerim bakarım lastiğe. Çünkü lastikler senin öndendir.
Bilmiyorum. Öğreniyoruz işte dayı. Öğreniyoruz yani. Bundan sonra bakarız. Balatalar gözüküyor mu lan?
Ya işte burada bak.
Nasıl, iyi mi?
Var ya, daha gider.
Tamam, gitsin o zaman. Balatamız var da değiştirmeyelim daha.
2 ay gider.
Şahin arıyor.
Neresi var? Az bir şey kalmış yanında.
Değil mi?
Gitmez mi?
2 ay gider.
Az bir şey kalmış. Açtın mı sen?
2 ay gitsin yeter.
Açsana Şahin abi.
Sana?
Sen niye açmıyorsun dayı? <laughs>
Alo. Ne yapalım? Hiçbir şey bulamadık lan. Yok diyor.
Allah'tan burası ucuz ya. 40 dolara değiştiriyor. Bundan öncekini 80 dolara değiştirmiştim. Arada yarı yarıya fark etti ya. Birader. Bundan öncekini 80 dolara değiştirmiştim, hatırlıyorsun değil mi?
Hı. Ama o güzel lastikti.
Güzel olsa da yarı yarıya fark eder mi o kadar ya?
Fark eder tabii. Şimdi bunu bilmiyoruz bakalım. Bir de orası şeydi, mahrumiyet yeriydi.
Nerede değiştirmiştik ki biz onu?
San Francisco'ya giderken.
San Francisco'da. Lastik değiştirmediğim eyalet kalmadı ya. Şükür. Her eyalette değiştirdik. Her şehirde değiştirdik. Şimdi sınıra yakın bir yer var. Oraya gidiyoruz. Orada da bu Amazon'un gerçek yeri varmış. Yani Amazon depolarının gerçek kaliteli ürünlerin satıldığı yer varmış. Oraya bakacağız. Bu gittiğimiz yerde pek bir şey yoktu. Ben hiçbir şey almadım. Beğenmedim. Yani internette zaten 30 dolara satılan ürünleri orada 13 dolara satıyorlar. Kendin için almak istiyorsan iyi. Ama alıp üstünden para kazanmak istiyorsan 13 dolar onun için pahalı. Çabuk satılması için biz onu 20 dolara falan koyman lazım satılırsa. Zaten 13 almışsın. Ya devamlı olsa, sürüm yapacağın bir iş olsa tamam, evini doldur. 7 dolar 7 dolar hepsinden kazan, o da tamam. Ama 2-3 parça için değmez bence.
Geçen yatakları 7 dolara alıp iki tanesini 7 7 14'e alıp 70'e sattık mesela. Öyle olsa iyi. Ama o da her zaman olmayacak. Bakalım bu yeni gideceğimiz yerde nasıl? Fiyatlar nasıl, ürünler nasıl bilmiyorum. Bizim Anar var, Azerbaycanlı kardeşimiz San Diego'da. O tarif etti orayı. Güzel dedi. Gidip bir bakalım oraya da. Ne oldu?
Allah senin yüzüne bakmış ya. Son bir katın kalmış ha.
He?
O da telin harici.
Ya dayı ben
Sana bu kadar uğraşıyoruz değil mi?
Kauçuk kalmış.
bunu bir ay daha kullanırmışım ya.
Boydan boya.
Kullanırdım bir ay sonra seni burada şeye gönderirdik. Brezilya'ya değil de Türkiye'ye gönderirdik.
Ya Ford Escape'de yapıyordu biliyorum. Onun şeyi vardı ama arızalıydı. O yüzden içeriden yiyordu.
Benimki de dıştan yiyor.
Bunda niye içten yiyor onu anlamadım. Bunda da mı var bir sıkıntı acaba?
O denge kollarından oluyor. Küt şey, salıncaklardan olur.
Oy oy.
Lastik getirmedi. Merak ettim nasıl bir şey takacak.
Bilmiyoruz. Gelsin bakalım. Evet arkadaşlar, biz diğer AVM'ye geldik. Ve <laughs> şurası da Meksika.
Burada böyle durdu. O arabanın oradaydı. Ha böyle buradan bizi videoya çekti. Ben de oradan bunları gördüm.
Vay be. Böyle demirler boydan boya gidiyor.
İstanbul hep oradan böyle atlıyorlar. Falan böyle.
Atlayamıyor oğlum. Atlatı da bunları çekti.
İnsanın içi bir tuhaf oluyor buraya gelince. <laughs>
Ha şuradan girdim bak. Şu tam o polisin olduğu yerde durdu. Bizi sıraya dizdiler.
Ha, polisin orada.
Millet burada duruyordu. Burada bizi videoya çektiler.
Tam bu polisin olduğu yerden mi geçtin dayı?
Burada onun arkasında da köprü var. Köprünün altından geçti.
Dayı biz gene de polisi fazla çekmeyelim. <laughs> Buradan hemen karşıya geçirivermesinler.
Ha millet böyle burada durmuştu. Buradan bizi videoya alıyordular. Biz de orada hepimiz sıradaydık.
Hadi ya. Şimdi o yüzden orada polis bekliyor. Sizin geldiğinizde beklemiyordu değil mi?
Orada bak arkasında köprü var. Köprünün altından geçtik hemen.
Hadi ya. Vay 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 vay.
Çok basit oldu geçmesi de.
Sinan'a bak tam nereye kaçtı aga. <laughs>
Tehlikelidir burası.
Şimdi böyle bir yere geldik arkadaşlar. Burası bütün gittiğimiz yerlerden çok daha büyük. Ve burada 9 dolar en pahalı ürün. Ve de çok diğer gittiğimiz yerlerden çok fazla ürün var yani burada. Neler neler var, neler neler. Ulan şuna bile biz dünya para veriyorduk ya. Türkiye'de tabii. Ne oldu lan bu? Bu ne? Telefon kılıfı.
Bu ne? Blender. <clears throat> Yalnız buraya gelmekte biraz geç kaldık. Affedersiniz. Buranın anasını bellemişler zaten. Ama gene de bakacağız, bir şeyler bulmaya çalışacağız. Gerçekten kendi ihtiyacın için bir şeyler bakıyorsan çok güzel şeyler var. Evini doldurursun komple. Ama amacımız satış yapmak olduğu için biraz daha dikkatli almamız gerekiyor. Vallahi mahvetmişler her tarafı ya. Bu neymiş lan? Geç. İp var. Bu ne? Telefon kılıfı. Hem ön hem arka kılıf, ikisi bir arada. 9 dolar. Vay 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 vay. Bu neymiş? Far. <laughs> Ne ararsan var ya. Aklına ne gelirse var abi. Çocuklar için. Gece lambası. Vantilatör. Sürpriz kutu. Diyor mu? İçinden geçmişler buranın içinden. Bizimkiler nerede ya? Dayı nasıl dayı? Dayı biz buraya biraz geç kaldık. Yanlış zamanda geldik biraz.
Çok geç kaldık biraz değil.
Evet. Biraz geç kaldık. İçinden geçmişler.
Palet sırası. Orası palet sırası. Orada palet ürünler var.
Paletli ürünler mi var? Nerede? Arkada mı?
Aynen.
Oraya sırayla mı giriyorlar?
Aynen sırayla giriyorlar.
Allah Allah.
Bunlar palet alalım.
Bak orada da Türkler var. Direkt dikkat.
Nerede Türkler var?
Abi.
Ya orada sırık gibi duruyor baksana ama.
Herkes ekmeğinde dayı. Niye öyle diyorsun?
Bakın bize ben sıraya gireyim.
Gir dayı sen sıraya. Biz gelelim. Bu ne la? Kıyma makinesi mi ya? Hamur makinesine benziyor. Bu neymiş?
Acayip acayip şeyler. Çanta var birader, içinde para var mı ki? Boş. Bu ne? Ana. Bu çöp almak için değil mi birader? Kullanıyorlar bunu. Öyle bir şeydi. Elmas var içinde birader. Elmas buldum. Neyse arkadaşlar, bakayım ben biraz daha.
Çok
Burada şimdi bir de çekiliş yapıyorlar.
Restock right after. Is there a restock right?
Ne çekilişi yapıyorlar onu da bilmiyorum ama bakalım.
Guys, right after this raffle, we got like 3, 4 tables of pure bangers. Electronics, toys, tools, and more tools. They're gonna come out from the backside. 10 freaking tables.
Herkes almış lan bir sürü fiş.
Let's clear it out. So while you guys are here, they're gonna get the 10 tables ready, and we're gonna go do a nice sexy party right in the back.
Neyi veriyormuş hediye birader?
Ya bunun önünde kupon var. Aldıktan sonra herhalde,
What is she doing?
He.
alışverişten sonra herhalde.
No, no es cierto. No, güera. Esta güera.
All right, guys.
Toda.
You want to speak? Hey, don't say anything bad. I'm telling you, if you make me look bad.
I want to give like you got bad, okay? Todos los números aquí igualito. The winner don't cheat, okay? Ya está hecho. Escuche, escuche, listen, listen.
Çekiyor bakalım kime çıkacak.
Okay? Watch, watch, listen, listen. Okay? But this guy is gonna, we're gonna pick a number. I'm gonna close my eyes and I'm gonna give it to him, okay? Dale?
Wait, what'd you say?
I'm gonna pick a number like this.
And then you're gonna take it out.
I'm gonna take it out and I'm gonna give it to you honestly.
Okay. Take it out.
1, 2, 3.
Let me see.
The number is...
Let me see. Wait, wait, wait. Don't. But you know what the raffle is, right?
I don't know what the number is, but they hit the...
Okay. Well, let me just say what the raffle is, the prize. So we got
Ha.
$300, 100, 100, 100. And the final one is the iPhone 16 Pro, MSRP $900.
Oo, iPhone 16 Pro Max veriyormuş.
$900, and we got a restock in the back.
iPhone 16 Pro Max mi veriyormuş?
So let me see the number. Let me see the number. 6, 1, 8, 3.
Otro. 6.
Wait, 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 wait. You got somebody raised their hand. 6183. I think 6183. She's gone. Take it out. Take it. Throw it on the floor. Throw it on the floor.
Aha, o çöpe gitti.
Pick up another one. Pick up another one. Pick up another one. We're gonna move fast. Let's move fast. 2 times. Go. Take it out. Take it out. Right there. Let's see what we got.
Number is
6 2 1 4.
6, 2, 1, 4.
6214.
1, 1. 1.
6214.
Gone.
Throw it away. Throw it away. Throw it away. Next one. Go.
O da gitmiş.
Number is
5909.
One.
One more time, guys. A lot of people left.
O da yok.
5909. Throw it out.
O da gitmiş.
Throw it out.
Bunlar alışveriş yaptıktan sonra bu fişlerden veriyorlarmış.
Guys, a lot of lucky winners.
Sanırım o alanlar hep gitmiş.
6008.
One.
Wait, wait, wait. Let's stop. 6 0. Yeah, we're not giving out the raffles. Those open in the morning.
O da gitmiş.
We will wait in the morning.
6008.
6008.
One. One.
O da gitmiş. <laughs>
Okay, one more time, guys. Let's go, man. This is gonna be a long one. 5908.
5908.
O da mı yok ya?
One more time, guys. Please, $100. Anybody take them. Somebody, Lord have mercy. 5908.
5908.
Throw the next one. Throw it, throw it, throw it.
O da yok.
Throw the next one. Throw the next one. Go pick it up.
300 dolar mı verecekmiş?
Pick it up. Hey, Lord, hey, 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 hey. Take it easy.
Kime çıkarsa ona 300 dolar vereceklermiş şimdi.
Okay. 6353. 6353. 6353.
O da yok.
All right, take it out, take it out. Next one down. Damn, this is gonna be a long. There's 500 raffle tickets.
Allah Allah.
That's the crazy part. 6184. Please, guys. 6184.
Geliyor. Geliyor, geliyor.
3, 2. Wait, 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 wait. Come down.
O helal olsun lan.
Come down, please.
Vallahi gariban bir kadına çıktı abi he.
Please.
Tipinden belli, helal olsun.
Please come down.
<laughs> Hay be. Vallahi sevindim.
Let's see, let's see, let's see, sweetie.
Bu kadına çıktı 300 dolar.
There you go, please, please take them out my way.
Helal. <laughs>
$100, next one. Throw it away, throw it away, throw it away.
100 dolarmış arkadaşlar.
Throw it away, take out the next one.
Toplamda 300 daha çekmiş. Bu kadına 100 verdiler şu anda.
Spin it up. All right, go. Go. What is the number? Huh? Shake, shake. You want to shake it up. Throw it back in. Shake it up. No, no, it's hard.
Başkası gelsin diyor, çekmesin, uğursuz diyor.
That's such a small percentage.
<laughs>
Lord have mercy.
Kadın, kadına uğursuz diyorlar.
What if she's that crazy lucky? I want to be her friend.
Çantası sıkıştı oraya ama harbiden
Seriously.
Aynen.
If she could pull out one of my numbers out of 500, God bless that lady.
uğursuzluk var.
But spin it, put it back in.
Kırdı. <laughs> Kırdı harbiden.
Other way, right there. Spin it again. There you go. Spin it. There you go. Squeeze it in. There you go.
Oh.
Spin it. Spin it slowly, slowly, slowly. Slowly. That's it. That's it. Stop right there. Stop right there. All right, guys. Close your eyes. Close your eyes. They're not closed. Close them. Squeeze them in. Squeeze your eyes, please. All right, guys. Let's see what you got. $100. Go take it out. Let me see. 6034, please. 6034. 2,
Şu kadın çok acele diyor.
He.
3. Throw it away.
Hemen sıra gitsin diyor.
Mübaşir.
<laughs> Hemen atsınlar sıra geçsin diyor. <laughs>
6335. Please. 6335.
<laughs> Gene başladı.
6335. Oh, we got him, we got him, we got him.
Geldi.
Oh, my God.
Ya, helal.
Let me see.
Oo, telefon arkasına koymuşlar yani.
Gracias, gracias.
Dame tu ticket.
O da 100 dolar aldı.
Boom, bang, bang. God bless you. God bless you, sweetie.
Felicidades.
Gracias. All right, close it up, close it up, close it up, close it up, close it up. Close it up. All right, slowly, slowly, spin it, slowly.
Son kişiyi bekliyoruz.
That's it. That's it. Go back.
Da biz niye bekliyoruz birader?
Boom. Put your hand in there.
My number, my number.
Bizde bilet de yok yani. Bence de kim alırsa alsın.
Alamadık bir şey. Senin yüzünden alamadık.
Benim
Nobody wants you to
Dedim o kadar sıraya mı gireceksin?
yüzümden niye alamadın?
Bak para almıştık şimdi.
6, 2, 2, 7.
O sıra sana gelmezdi bile şimdiye kadar zaten. Alacağın iki tane çatal. O sıra gelmezdi bile yani.
Oh, right here.
Kayış istiyor mu abi?
Right here. Right here, the gentleman.
Kayışım kayık benim birader.
Guys, God bless that kid.
Tamam, onu da verdik.
God bless the kid.
300 doları verdik birader. Sıkıntı yok.
6, 2, 2, 7.
Dayı bizim nereye gitti ya?
6, 2, 2, 7, please.
Aga geç kaldık buraya ya.
Here we go. Here we go.
Aga hiç bilmediğim şeyler var ya.
Aa işte havuz.
All right, last one. Last one is the iPhone
Bu ne lan? Bu ne acaba böyle?
Kapı kolu.
16 Pro.
Kapı kolu olur mu böyle lan?
Çekmece kolu.
MSRP $900.
Çekmece kolu olur. Bu ne?
İçine almışlar.
Spin it.
<laughs> Burada bir şey var birader.
Spin it. Close your eyes.
Siz para. Hangi arabanın acaba?
Close your eyes right now. Let's have somebody else pick up. Let's have somebody else. No, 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 no.
Tamam, o da gitti.
I want somebody else. I want you. No, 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 not you. Not you. No, no, not you.
Bu kadın bunların hepsini toplamış yanına bak.
No, I want the other one over there.
Hepsini alacak. Gene niye bağırıyorlar ya? Kek kalıbı.
Take it out. Take it out.
Bu neymiş?
5, 9, 0, 4.
Bunun ne olduğunu göremedik. Vallahi bilmiyorum ne olduğunu.
5, 9, 0, 4.
Bu ne, yatak birader?
Okay, come over here.
Kılıfı.
Yatak kılıfı mı? Ha, kılıfı.
Come over here, that one right there. That one's very coming. He's over there, that one right there.
Bu ne?
Put your hand in there.
Boya şey lan.
Put your hand in there right there.
Kartuş.
Go, take it out. Take it out. Please, sir. 6, 2, 1,
Atma abi ya.
Allah'tan kameraya çekiyoruz da birader kimin attığı belli oluyor.
2. For the iPhone 16 Pro, 6212.
Dayıyı kaybettik yalnız ha.
Okay, take it out. Throw it away. Throw it
İhlas. Arıtma.
Su arıtmaya benziyor.
He, İhlas.
İhlas.
Oh my God, this is gonna be a long one.
Buradan bir boru çıkıyor birader.
Oo, bu da çok ağır bir şey. Bu neymiş?
Bu ne lan?
2, 2, 3. Anybody?
Geri koyalım abi yerine.
62 23, anybody? Throw it away.
Abi bu ne olabilir?
Throw it away.
Bakayım birader bir tanesine. Bir tane tek çık ananı sikeyim. Elimi kesiyordu. Ne ki öyle o? Bence o şeydir ya. Bıçaklık bıçaklıktır ya. Araya bıçağını koyuyordur o şekilde.
Ha, değil mi?
Tabii.
Ne? Bilmiyoruz ki.
Bıçak falan koyuyorlar ya içine, ondandır yani. Güzelmiş ama hoşuma gitti.
Dayı bulamadın mı bir şey dayı? Ne varsa almışlar ki zaten.
Aç köpekler bitirmişler burayı.
<coughs> Dayı haftaya sabah 8'de burada birader. <laughs>
Haftaya şu an öğrendik.
Aynen.
Şu an öğrendik.
Yok, şurada dursan araba çıkıyor ya.
He.
Aldığını arkana atacaksın. Öyle yaptın.
Onlar öyle yapıyorlar. Alıyorlar hemen arkaya atıyorlar. Beğenmediklerini geri sallıyorlar. Hadi gidelim ya. Ne bekliyoruz ki biz daha?
Orayı çeksene abi.
Ne var orada? Biz çıktık şimdi oradan. Takocuya geldik. Buyurun Sinan Bey. Yok Sinan Bey ne demek?
Olmaz.
Ya şimdi sen ısmarlayacaksın ya, sen önden git.
Ben geri gidiyorum. Ben Meksika'ya geri gidiyorum.
Sen ısmarlayacaksın ya, senin önden gitmen lazım birader.
Ben Meksika'ya geri giderim bak.
Tamam beraber gidelim o zaman. Şimdi arkadaşlar Sinan taco ısmarlayacak.
Hayır, öyle bir şey yok.
O zaman git, dayı geldi.
İşte kim söyledi ya? Kim öyle bir şey dedi ya?
Dayı ısmarlayacak o zaman. <laughs> Valla burada yemişler daha önce, taco çok güzel diyorlar. Geldik bakalım yemeğe. Burada da food truck var. Burada da food truck var. Demek ki güzel dedikleri gibi ki burada müşteri yok. Burada var. Oy, oy.
İşte
Şimdi arkadaşlar biz şöyle bunun gibi 3 tane palet aldık.
Winter is coming. A lot of people need those.
öyle
Allergies. This is for like people for asthma, medicine, all of that.
Birini yükledik Sinan'ın arabaya. Daha 2 palet daha yükleyeceğiz.
Bu ne?
Aklınıza ne gelirse aklınıza bak. Yarın göstereceğim zaten satış yaptığımız yerde. Aklınıza ne gelirse var.
telefon kılıfı.
Aklınıza gelmeyenler de var. Onu da söyleyeyim. <laughs> Göreceksiniz yani.
Telefon kılıfı, telefon kılıfı, telefon kılıfı bunlar.
Bunu beğenmediysek öbür şeyi alalım yeniden geri.
Bu
Dayı bunda hep telefon kılıfları var herhalde.
bardak.
Bunu sal gitsin ya.
Turşu suyu bardağı.
For the door.
For pin.
And fingerprint.
O güzel. Bunu bizim kapıya koyabiliriz.
Smart door lock.
Ne işe yarıyor?
Biler bunda telefon kılıfı cartı çurtu çoksa vazgeçelim, öbürünü alalım.
Şifreli kasa.
Başka git bak, sen de bak içeriye. İlla ki bunlar da bak şurada da var.
Hep telefon kılıfı var bunda. Zaten bizim ürünlerin hepsi aynı, burada da var aldığımız ürünler.
For kitchen.
Not expensive?
These are for kitchen.
$54.
Not expensive. It's cheap.
It's cheap, but people buy them.
Yes.
3D printer.
Ne diyor?
They're new.
54 dolar diyor.
For the 3D printer.
It's not $10. It's not $1.
Filament.
Ha.
3D printer.
Şu palete bak.
Bir paletle doldu araba zaten de. Şimdi benim arabayla geri kalanını koyacağız. Buna da sığdırabildiğimiz kadar sığdıracağız. Diyorum ya, aklınıza ne gelirse var ya. Oyuncak. Bu ne? Telefon kılıfı. Şöyle mouse.
Bunun ne olduğu böyle bir şeymiş. Cam kırıcı. Abi ne istersen var ya. Hatta dronlar falan var. 2-3 tane de drone var. Kafa lambası. Şöyle. Hatta kadın çamaşırlarına kadar hepsi var abi. Onlar nasıl? Reis o ne?
Bunu bilmiyorum ya ne.
Bakayım bir. Hortumu var. Bu ne?
Pompa mı?
Bu bir şey çekiyor ama ne?
Bilmiyorum, sağlıkla alakalı bir şeydir belki ya. Şimdi buradan 2 palet daha alacağız biz. Bunda süpürge falan var. İsterseniz bunu bir alak.
Aynen, süpürgeli zaten bir tane aldık değil mi?
Aldık bir tane.
Tamam.
Ama tek bir tane süpürge var. Şunlardan çok var ya. Aşırı var.
Süpürgeli almadık mı?
Bir onlardan.
Aldık ya.
Bir de şu mangallardan, bir de şundan var ya. Bunların ne olduğunu hiç bilmiyorum ben arkadaş. Burada aslında oyuncaklar var. Bunları niye almadı bizimkinler ya?
Süpürge olan bir de siyah çanta olan paket vardı. Onu alacak. Arabaya bak, çöpçüye döndü anasını satayım.
Birader burada böyle oyuncaklı olan var.
Orada süpürge yok. Tamam, süpürgeyi aldınız dayı o zaman.
Bir tane süpürgeli olan aldık herhalde ya.
Süpürge attınız mı lan?
Attık, bir tane aldık.
Atmışsınız ya.
Ben biliyorum, aldık. Şunlardan çok var abi. <laughs> Kadın diyor en çok diyor bunları satarsınız diye emin ol diyor. Gözlüklerimiz de var abi. Gözlük de çıktı içinden bir kutu. <laughs> Bayağı ürün aldık. Arabalara sığmayacak tek sıkıntımız şu anda o. Evet arkadaşlar, sonunda getirdik malzemeleri. Böyle. Aklınıza ne gelirse var. <laughs> Çamaşıra kadar var. Her taraf malzeme doldu. Toplamda 1025 dolar verdik bunların hepsine.
1025, 1050.
1050.
İki parça da öbür taraftan aldık ya.
He, onlar da var değil mi? O neyse, onlara bakarız. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Yarın da kutu <laughs> açılış videosu, neler aldık onları tek tek size çekerim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Koltuğu kuracağız.